Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir kozalak tatlısı yapacağız. Malzemelerimiz 250 gram mısır gevreği, 4 metro, 4 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı bal. İlk olarak metrolarımızı küçük küçük parçalara ayırıyoruz. İlk olarak 4 yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize aldık ve eritiyoruz. İyice eridikten sonra çikolatalarımızı ilave ediyoruz. Ve erimesini bekliyoruz. 3 yemek kaşığı balımızı ilave ediyoruz. Eridikten sonra mısır gevreğimizi ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tatlımızın soğuması gerekiyor. İlk önce şekillendireceğiz. Bir tane limon sıkacağımız var. İçine koyuyoruz. Servis tabağımıza dizdik. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.